Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Ömer Balk. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda Fly'ın Evo Chick bir adlı akıllı telefon modeliyle karşınızdayız. Fly firması Rusya, Ukrayna gibi Doğu Avrupa pazarında önemli bir pazar payına sahip. İlk beş içerisinde yer alıyorlar ve iddialı bir firma. Fly firmasının merkezi ise İngiltere'de bulunuyor ve iki bin üç yılından beri de sektörde faaliyet göstermekteler. Fly Evo Chick bir ise firmanın fiyat performans ürünlerinden bir tanesi. Dilerseniz incelememize yavaş yavaş başlayalım. dört buçuk inç boyutundaki sekiz yüz elli çarpı dört yüz seksen piksel çözünürlüğündeki I P S ekranla gelen telefonun Android fonksiyon tuşları alt bölümde yer alıyor ve kapasitif dokunmatik özelliğine sahipler. Tek parçalı yapının telefona şık bir hava kattığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ekranın üst bölümünde yer alan iki megapiksel çözünürlüğündeki ön kamera Full H D görüntü kaydı yapabiliyor. Kameranın üzerinde yer alan ses sistemi tek parça camdan oluşan ön bölüme hoş bir kontrast katıyor. Telefonun sağ bölümünde güç tuşu bulunuyor. Fly Evo Chick'in üst bölümünde ise micro U S B iki sıfır bağlantı noktası ve üç buçuk milimetre jack girişi bulunuyor. Micro U S B üzerinden hem telefonun şarjını hem de veri aktarımını gerçekleştirebiliyorsunuz. üç buçuk milimetre bağlantı girişinde ise telefonla birlikte gelen mikrofonlu kulaklığı takıp kullanabilirsiniz. Tek elle rahatça kullanım sunan Fly Evo Chick bir, yüz otuz bir nokta dört milimetre yüksekliğinde, altmış altı nokta dört milimetre genişliğinde ve yüz otuz yedi gram ağırlığında. Telefonun arka kapağı çıkartılabiliyor. Kaymaz malzemeyle kaplı arka bölüm tutuş hissi oldukça başarılı. Arkada göze çarpan ilk detay sekiz megapiksel çözünürlüğündeki kamera oluyor. Çift flashlı kamerayla üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış piksel görüntü kaydı ve Full H D video çekimi yapılabiliyor. Arka kapağın alt bölümünde ise yine hoparlör sistemi yer alıyor. Kapağı çıkardığınızda ise bin sekiz yüz miliamperlik kapasiteli batarya bizleri karşılıyor. Çift sim kart desteğine sahip olan Fly Evo Chick bir'de microSD kart desteği de bulunuyor. Evo Chick bir'de MediaTek'in dört çekirdekli işlemcisi görev yapıyor. M T altmış beş seksen iki M işlemcisi bir nokta üç gigahertz hızında çalışıyor ve bir gigabayt RAM ile desteklenmiş. Android dört iki iki Jelly Bean işletim sistemini kullanan telefonun performansı yeterli seviyede. Arayüz geçişlerinde ve uygulamalarda herhangi bir takılmayla karşılaşmadığımız telefonun sınıfın iddialı modellerinden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Fly Evo Chick biri genel olarak değerlendirmek gerekirse tam bir fiyat performans modeli olduğunu söyleyebiliriz. Sunduğu özelliklere göre fiyatı tercih edecek kullanıcıları memnun edecektir. Fly Evo Chick biri kimler tercih etmeli diye sorarsanız, düşük bütçeli ve yüksek performanslı bir Android telefon satın almak isteyen kullanıcılar rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün. Bize göre telefonun tek zayıf yönü Jelly Bean işletim sistemine sahip olması. beş yüz on iki megabayt RAM'de dahi yüksek performans sunan Android dört nokta dört KitKat işletim sistemiyle telefonun performansının bir kademe daha yükselebileceğini söyleyebiliriz. Fiyat performans özellikleriyle öne çıkan Fly'ın Evo Chick bir modeli test merkezimizin konuğu oldu. Bir başka incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.